Bir adam Resulullah'a gidiyor aleyhissalatu vesselam, diyor ki ya Resulallah, Müslüman olacağım, üç tane haslatım vardır. Bunlardan birisi ben terk edeceğim ama iki şeyde beni serbest bırakacaksın. Sen hangisini isterse ben onu bırakacağım. Ne yapıyorsun? Çok buyurun haşa diyor, ben zina yapıyorum. Hırsızlık da yapıyorum, yalan da konuşuyorum. Diyor ki yalan konuşma. Haşa demiyor zina yapma, demiyor haşa hırsızlık yapma, diyor ki yalan konuşma. O da sevinerek oradan ayrılıyor, diyor ki Resulullah bana ruhsat verdi, bu iki şeyi serbest yapacağım. Neyse önüne önce bir hırsızlık çıkıyor. Hırsızlık yapmak isterken diyor ki Resulullah bana dedi ki yalan konuşma. Şimdi ben sohbetine gittiğimde sen hırsızlık yaptın, yok desem yalan oldu. He desem elim kesilecektir. Vazgeçiyor. Sonra çok ab buyurun o kötü iş önüne çıkıyor. Ona teşebbüs ederken gene kalbine geliyor. Şimdi Resulullah'ın huzuruna gittiğimde dese ki sen bu işi yaptın, yok desem yalan söyledim. Halbuki ben dedim ben yalan söylemeyeceğim. Aa, demek ki bir insan diline sahip çıkmalıdır. Dilden peyda olan şey bazen Allah muhafaza şeyden de daha kötü oluyor. Bir insan diline sahip çıkarsa kalbine de sahip çıkacaktır.